Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde şu an Kıron xc 800 ile Sivrihisar'a doğru yol kat edeceğim. Sabahleyin erken saatlerinde arkadaşlar. Şu an Rum evlerimizin yanında başlayarak gidiyorum. Yolumuza kat ediyoruz şu an. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Selemizi yükselttik. Ve şu an Sivrihisar'a doğru yol kat ederek gidiyorum. Saatimiz şu an kaç? Bakalım. 6:11. Evet arkadaşlar, şu an birinci yoldayım. Yola devam ediyorum. Manzarayı da görünce sizlerle paylaşmak istedim. Muhteşem bir manzara var arkadaşlar şu an. Sabahın 6-6.30 arası şu an. Güneş yeni doğuyor Güzelyurt'ta. Gelin biraz daha yol kat edelim. Kısım kısım manzaralardan videolar paylaşacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Şu an ana yola çıktım. Manzarayı seyrede seyrede gidiyorum. Yaklaşık 10-11 hızla Güneytepe'nin eteklerinde bisiklet lastik sesini dinleyin arkadaşlar.
Şurada durup manzarayı biraz zoomlayalım. Yeşillik yerine altın sarısına bıraktı arkadaşlar. Ağustos'un ikisi. Güzelyurt'tan manzaralar böyle arkadaşlar. Yolumuza devam edelim. Kısım kısım videolar paylaşalım. Ağaçlarımız mükemmel oldu. Yani gözle görülen daha mükemmel. Badem, çam ağaçları var arkadaşlar.
Arkadaşlar Kocabükme'deyim şu an. Bayağı yoruldum. Kulaklıtepe'den güneş doğuyor artık. Sizlere buradaki kaya şekillerini görmenizi istedim arkadaşlar. Buradaki cingi taşlar öyle güzel ki kat kat rengarenk. Hayret yani, mükemmel. Her çeşit renk var arkadaşlar. Sıra sıra Cenab-ı Hak öyle güzel yaratmış ki arkadaşlar. Sol tarafında da aynı, bir tarafında da tamamen kel kayadan olan cingi taşla kavuştuğu an. Demek ki kıtaların burada birbirine çarpışıp sıkıştığı an arkadaşlar, başka bir noktada fay hattı diyebiliriz buna. Bakın şurada birleşip yer kabuğunu itekleyip yukarıya kaldırdığı anda kavuştuğu fay hattı arkadaşlar. Aynı zamanda köyün sığırı da mera alanında otlanıyor arkadaşlar. Bizim çobanlarımız da mera alanlarında değil, bağlarda otluyor maalesef. Biraz daha devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an Sivrihisar girişine geldim. Sivrihisar girişinden hemen aşağıya arkadaşlar görüyorsunuz bir dere var. Bu derenin devamı nereye gidiyor? Manastır. Manastır Vadisi'ne kadar gidiyor. Burada derinleşen Vadi Kalyonu şurada ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Birisi Manastır Vadisi'ne gidiyor. Birisi güneyin altındaki dereye gidiyor arkadaşlar. Şimdi buradan yetkililerimiz inşallah sesimi duyar. Bir patika yol vadinin içerisinden ta nereye diyelim? Yüksek Kilise'nin eteklerine geçen yolun birleşimine kadar bağlanmasını istiyorum arkadaşlar. Yüksek Kilisemiz de burada. Görüyorsunuz koordinatını. Manastır Vadisi'nin canlanması için bize ticarete açılması gerekiyor arkadaşlar. Yetkililerimiz bunu duyarlar inşallah. Ticarete açılır. Yüksek Kilise'den de zaten şu an yapımı devam ediyor.
Ilısu yoluna bağlanacak. Ihlara yoluyla birleşecek. Oradan yani turist akımı Yüksek Kilise'ye geldiği zaman zaten vazgeçemeyecek. Oradan ATV'lerle, cross motorlarla vadimizin içerisine gezi düzenlenecek arkadaşlar ileride inşallah. Manastır Vadisi'nin canlanacağını düşünüyorum ileride. Eğer bu proje gerçekleşirse Ihlara'ya gelen turist sayısının %80'i buraya geleceğine inanıyorum. Şu an %5'i uğruyor mu uğramıyor mu belli değil arkadaşlar. Milyonlarca turist geliyor burnumuzun dibine. Ama biz bir türlü ticarete açamadık Güzelyurt'u. Konaklama yerlerimiz mükemmel oluyor. Oteller, butik otellerimiz de var. Aynı zamanda oradan çıktığımız zaman böyle kalmayacak arkadaşlar. Bunun yanında bir Sivrihisar köyümüz var. Buradan çıktığımız zaman kalemize kadar, eteklerinden zirvesine kadar bir patika yol olursa dönerek çıkarak böyle hem seyrederek turizme kazandırırsak mükemmel olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Sivrihisar'dayım. Bugünlük bu kadar çekim yapacağım arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa Veli Aslan abimle bura içerikli olarak bize video çekimi yapacağız arkadaşlar. Yarın sabah bir aksilik olmazsa inşallah. Sivrihisar'dan manzaralar böyle. Şu an eve dönüş yapıyorum arkadaşlar Sivrihisar'dan. Detaylı videoyu yarına sakladık. Sivrihisar çok güzel bir yer arkadaşlar. Tarihi olarak da çok güzel yerler var. Şu bölge.
Halka hayvancılıkla geçiniyor. Bazıları da gurbette çalışıyor. Parasını buraya getirip harcıyor. Aynı zamanda Sivrihisar Geçidi 1770 rakım var arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.